Merhaba sevgili arkadaşlar. Daha önceki dersimizde ünsüzlerle ilgili ses olaylarına başlamıştık. Ünsüz benzeşmesini anlatmıştık. Şimdi ünsüz yumuşamasındayız. Ünsüz yumuşaması, diğer adı ünsüz değişimi. Son harfi, bu son harf neler? Hemen yazalım. Son harfi P, Ç, T ve K. Sert ünsüzleriyle biten sözcükler ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında bu sert ünsüzler yumuşar ve B, C, D, G ve yumuşak G'ye dönüşür. Aşağıdaki örnekleri inceleyelim. Örneğin kitap sözcüğü. Kitap sözcüğünün son harfine bakalım. Son harfi P, Ç, T, K sert ünsüzlerinden biriyle bitmiş. Görüyorum kitap. Ve ünlüyle başlayan bir ek almış. Ünlüyle başlayan bir ek aldığında sözcük kitabı değil de kitabı haline gelir. P sert ünsüzü yumuşayarak B'ye dönüşür. Diğer sözcükleri inceleyelim. Ağaç kelimesi. Son harfine bakıyorum. Ç ünsüzüyle bitmiş. Ç sert bir ünsüzdür. Ve A ünlüsünü aldığı zaman ağaca, ağaca şeklinde yazılmalıdır. Yani Ç sert ünsüzü C'ye dönüşmüştür. Diğerine bakalım. Kilit. T ünsüzüyle bitmiş ve E sesli harfini almış. Kilit, kilide şekline dönüşür. E ünlüsünü aldığı zaman yani T ünsüzü D ünsüzüne yumuşamıştır. Balık. Son ünsüzümüz K harfi ve I ünlüsünü almış. Balığı şeklinde yazarız değil mi? Yani K ünsüzü yumuşak G'ye dönüşmüş. Ve çelenk sözcüğünde yine son harfimiz K ünsüzü ve çelengin deriz değil mi? Çelengin. Yani K ünsüzünün G ünsüzüne dönüştüğünü görüyoruz. İşte sert ünsüz harflerin yumuşayarak B C D G'ye dönüşmesi ses olayına ünsüz değişimi ya da ünsüz yumuşaması diyoruz. Devam edelim. Ünsüz değişimi ile ilgili bilmemiz gereken üç tane önemli not var. İlki, bazı tek heceli sözcükler yumuşamaya uğramaz. Ünlüyle başlayan bir ek aldıklarında dahi sözcük aslı gibi kalır. Bunları örnekleyelim. Süt. Süt kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirelim. Süt kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğim zaman sütü şeklinde kalır. Yani südü diye yumuşamaz. Bu doğrudur. Veya tek.
Tek kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde teki bu şekilde doğrudur. Bu yumuşayıp G'ye dönüşmez. Başka ne söyleyebiliriz? Örneğin ip. Yine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğim zaman ipi şeklinde kalır. İbi haline dönüşmez, yumuşamaz. Ve son olarak şu örneği verebiliriz. Saç örneğini verelim. Saç kelimesine ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimde yine sözcüğüm bu şekilde kalacaktır. Bir yumuşama, bir değişme meydana gelmeyecek. Bazı tek heceli sözcüklerde olan bu kuralı unutmuyoruz. Devam edelim. Diğer kural ise bazı yabancı sözcüklerde de yumuşama olmaz. Örneğin hürriyet kelimesi yabancı bir sözcüktür ve ünlüyle başlayan bir ek aldığında hürriyeti bu şekilde kalır. Yumuşama olmaz. Veya hayat kelimesine bir ek getirelim. Hayata, hayada şeklinde yumuşamaz. Hayata şeklinde kalır. Bu kullanım doğrudur. Ya da millet sözcüğü. Yine yabancı bir sözcüktür. Milletin ek aldığı zaman ünlüyle başlayan bu D'ye yumuşamaz. Bu şekilde kalır ve e, bu şekilde cümlede kullanılır. Bir örnek daha verelim. Cumhuriyet. Yine yabancı bir sözcük ve T ünsüzü sert bir harf olsa da ünlüyle başlayan bir ek kaldığında yine yumuşama gerçekleşmez. Cumhuriyetin dediğim zaman bu şekilde kalır. Evet, yabancı olan sözcüklere dikkat edeceğiz. Yumuşama olmadığını bilelim arkadaşlar. Devam edelim. Son kuralımız neymiş? Özel isimlerin söylenişinde yumuşama olur ancak yazılışında yumuşama olmaz. Birkaç tane isim yazalım buraya. Mehmet, Zeynep, başka ne diyebiliriz? Sinop, Aytaç. Bu özel isimlere dikkat edelim. Bu özel isimlerin hemen son harflerine odaklanalım. Sert ünsüzler değil mi bunlar? Evet, sert ünsüzlerle bitmiş ancak ünlüyle başlayan bir ek alıyor. Mehmet'in. Mehmet'in dediğim zaman konuşurken T'yi D'ye çevirerek söylüyorum. Ancak yazı dilinde bunu olduğu gibi bırakıyorum. Buradaki T'yi D'ye çevirmiyorum arkadaşlar. Ya da Zeynep'in diye konuşuyoruz. Ancak eki getirirken yine kesme işaretiyle ayırıyoruz. Sözcüğümüz aslı gibi kalıyor. Hiçbir şekilde yumuşama şeklinde yazmıyoruz. Sinop'un, Aytaç'ın, bakın özel isimler olduğu için son harfimiz sert ünsüz olsa da hiçbir şekilde yumuşamaya uğratmıyoruz yazı dilinde. Ancak konuşurken yumuşatıyoruz. Şimdi konuyu bir soruyla daha iyi pekiştirelim.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ünsüz değişimi olmamıştır? Ünsüz değişimi yani ünsüz yumuşaması olmamıştır. Dolabımın içini düzenledim. Dolap sözcüğün hemen ek almamış haline bakalım. Dolap sözcüğü. Şu ek kısmını kapattığım zaman sözcüğün aslını inceleyelim. Dolap mıdır, dolap mıdır? Evet, B ünsüzü ile bitmiş. Ünlü ile başlayan bir ek aldığında yumuşama gerçekleşmiş. Aslında burada bir P ünsüzü olmalıydı. P, B'ye yumuşamış. Burada bir değişim olmuş. Devam edelim. Kutlamalar için bayrağımızı unutmayalım. Bayrak. Hemen eki kapatalım. Sözcüğün aslı bayraktır. Ve yumuşak G ile söylenmiş. Çünkü ünlü ile başlayan bir ek almış. K harfi yumuşak G'ye dönüşmüş. Burada da bir değişim, bir yumuşama gerçekleşmiş. Hiçbir zaman umudumuzu kaybetmemeliyiz. Umut sözcüğü aslı umut değildir, umuttur. Ve yine bir yumuşama gerçekleşmiş. T ünsüzü D'ye yumuşamış. Burada da ünsüz değişimi var. Son olarak Gaziantep'in yemekleri bir harikadır. Konuşurken, söylerken yumuşatarak söylüyorum. Gaziantep'in diyorum. Ve burada P ünsüzü sert olarak kalmış. Ünlüyle başlayan bir ek almış olmasına rağmen yumuşama gerçekleşmiyor yazı dilinde. Bize de yazı dilinde yumuşamayı soruyor. Dolayısıyla gerçekleşmeyen, yumuşamanın olmadığı, değişimin olmadığı şıkkım Denizli arkadaşlar. Devam edelim başka bir soruyla. Aşağıdaki tümcelerden hangisinde ünsüz yumuşamasına örnek yoktur? Sözcüğün ek almamış hali beni ilgilendiriyor. Bakıyoruz. Verdiğimiz hediyeler onu çok mutlu etti. Verdiğimiz, verdik. Buradaki K aslında yumuşamış ve yumuşak G'ye dönüşmüş görüyoruz. Burada bir yumuşama gerçekleşmiş. Verdik sözcüğümüzün bakın bu kısmı böyle bitmesi gerekiyordu. K, Y'ye yumuşamış. Burada bir ünsüz yumuşaması var arkadaşlar. Bunu eliyoruz. Yağmur şiddetli yağınca okullar tatil edildi. Yağmur. Yumuşak G var ama bu sözcüğün aslı bu şekildedir. Yağmur şeklinde yazılır. Şiddetli. Burada bir şey yok. Yağınca, yağmak yine fiilimizin kendinde vardır bu yumuşak G. Okullar tatil edildi. Buraya kadar bir ünsüz yumuşaması görmedik. Dolayısıyla doğru cevabı bulduk. B şıkkı. Ama diğer şıklardaki yumuşamaları görelim. Evini bilmediğimiz için Zeynep'e ulaşamadık. Bilmediğimiz, aslında bilmedik. Buradaki dık, dik, duk eki yumuşak G ile gösteriliyor. Çünkü ünlüyle başlayan bir ek almış. Burada da yine bir yumuşama var arkadaşlar. Lütfen oyalanmadan işe gidin. Sözcüğümüz gitmek fiili değil mi? Gidin demiş. T, D'ye yumuşamış. Diğer yumuşamamız burada arkadaşlar. Evet, böylelikle doğru cevabımız Bursa.
Ve son olarak şu soruya bakalım. Aşağıdaki sözcüklerden hangisi ünlü ile başlayan bir ek aldığında sonundaki sessiz harf yumuşamaz? Her birine ünlü bir harf getirelim. Soğuk sözcüğü. Soğuk. Bu şekilde söylediğim zaman hemen yumuşama gerçekleştiğini görüyoruz. Soğuk. Bakın. K'nin yumuşak G'ye dönüştüğünü gördük. Burada yumuşama olur arkadaşlar. Ve devam edelim. Tat sözcüğü. Tadı dediğim zaman yumuşama oluyor değil mi? T, D'ye yumuşuyor. Kurt. Kurdu. Yine yumuşadığını görüyorsun. T, D'ye dönüştü. Sütü. Olduğu gibi yazmıyor muyuz? Sütü demiyoruz. Sütü diyoruz. Yine bunlar aynı kaldı ünlüyle başlayan bir ek aldığında. Dolayısıyla bu tek heceli bir sözcük. Kuralı biraz önce bahsetmiştik. Burada yumuşama olmuyor. Doğru cevabımız D şıkkı arkadaşlar. Evet, böylelikle ünsüz yumuşaması kuralını anlatmış olduk ses olaylarından. Bu dersle ilgili sorularınız varsa yorumlardan yazabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın çocuklar.